Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yaşlanma karşıtı şahane bir bakım seti hazırladım. Bu üçlü karışımla istenmeyen tüylerinizden, vücut kararmalarından, cilt kırışıklıkları ve lekelerden kurtulabilirsiniz. Bunun için bize bir tane portakal ve bir tane de limon gerekli. Portakal ve limonun kabuklarını karbonatlı suyla güzelce yıkadım, duruladım ve kuruladım. Şimdi kabuklarını hemen bu şekilde soyuyoruz. Portakal ve mandalina kabuklarıyla hazırlayacağımız bu tarif vücudunuzdaki selülit oluşumunu engeller, cildi besler, sıkılaştırır. Ciltteki çatlakları giderir, cildi nemlendirir. Sivilceler, siyah noktalar bu konularda oldukça başarılıdır. Yani hazırladığımız bu üçlü bakım bizim birçok işimize yarayacak. Ve 150 milim ölçüsünde, yani bir su bardağına yakın soğuk su ekledim ve karışımı kaynatıyorum. Oldukça kolay ve pratik bir biçimde hazırlanıyor. Portakal sezonu geçmeden bu tarifi yapmanızı öneririm. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar su kalacak şekilde iyice kaynattım. Daha sonrasında hemen bunu bir rondodan geçiriyorum ve bu şekilde hazırlanıyor. İçeriğine kullandığımız bu portakal ciltteki akne ve akne izlerini, güneş lekelerini gidermede ve yok etmede oldukça başarılıdır. Üstelik vitamin açısından zengin olmasının dışında cildi tonlandırıyor, cilt yapısını düzgünleştiriyor ve sıkılaştırıyor. C vitamini açısından zengin olduğu için bu iki bileşen yaşlanma belirtileriyle savaşarak kırışıklıkların önüne geçiyor. Şimdi portakalı ve limonu süzdükten sonra posasını atmıyoruz arkadaşlar. Bununla cildimizdeki istenmeyen tüylerin üzerine uyguluyoruz ve tüylerden kurtuluyoruz. Hemen bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, bir tatlı kaşığı karbonat ve 2 tatlı kaşığı ölçüsünde de gliserin ekledim. Ben biraz <laughs> bunun yerlere de taşırdım bu şekilde. Neyse, bunu güzelce karıştırıyorum. Tamamen homojen kıvam aldıktan sonra gelelim bu peelingin uygulanışına. Yüzünüzde ve vücudunuzda istenmeyen tüyleri temizledikten sonra ve cildinizde çok koyu lekeler varsa bu bölgelere de uygulayabilirsiniz. Temiz cilde güzelce peeling uygulayın. 1-2 dakika masaj yapın ve cildinizde 1-2 dakika bekletin. Ardından cildinizi durulayın ve kurulayın. Peelingi bu şekilde haftada bir kere iki kere kullanabilirsiniz. Arta kalan karışım buzdolabında bir haftaya kadar saklanabiliyor. Diğer taraftan portakal ve limonun suyundan bir tatlı kaşığı bir kenara ayırıyorum ve kalanını sprey bir şişenin içerisine aktarıyorum.
Benim kullandığım sprey şişenin ölçüsü 100 milimlik, 50 milim bu karışımdan elde edildi ve kalanını gül suyu ile tamamlıyorum. Gül suyunuz yoksa kireçsiz şişe suyu ekleyebilirsiniz. Ve tekrar burada hemen gliserin ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar ve bununla da yine 7 gün boyunca üst üste tüyleri aldıktan sonra bu cilde bunu uyguluyoruz ve cildimiz tarafından emilmesini bekliyoruz. 7 gün süreyle uygulayın, hem vücut kararmalarını giderecek hem de aynı zamanda istenmeyen tüylerinizden de kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu karışımı da yine buzdolabında şişesinde 7 güne kadar saklayabilirsiniz. Gelelim bizim kremimize. Bu kremin etkileri oldukça güzel arkadaşlar. Cildinizdeki renk tonu eşitsizliği, cilt lekeleri, koyu lekeler, kırışıklık, el üzerindeki kırışıklık ve lekeler gibi bölgelere uygulayabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı aloe vera jeli ekledim. Güzelce karıştırdım ve 1 tatlı kaşığına yakın cildime iyi geldiği için avokado yağı kullandım ben burada. Sizin elinizde avokado yağı yoksa cildinize iyi gelen yağlardan ekleyip o şekilde hazırlayabilirsiniz. Yalnız 1 tatlı kaşığı ölçüsünde olacak yağ. Tamamen homojen kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Ve kremi de yine geceleri uyguluyoruz bu bakımları tabii ki. Temiz olan cilde göz çevresi hariç olarak cildime masaj yaparak güzelce sürüyorum. Önce serumu sürüyorum, ardından da kremi sürüyorum. Krem yalnızca yüzümüze, boyun, dekolte, ellere uygulanıyor arkadaşlar. Diğer söylediğim tarifte koltuk altı ve bikini kararmaları ve tüyleri gidermek için komple cildinize uygulayabilirsiniz. Kremimizin de yine raf ömrü 7 gündür. Cam ve kapaklı bir kabın içerisinde buzdolabında muhafaza edin. Kremi de gece sürün, cildinizden sabah yıkayın. Ben bu şekilde kremle uyuyamıyorum diyenler en az cildinde 1-2 saat kadar beklesinler. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Videoyu beğenip tarifi sosyal medyalarınızda ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça